Mutluluk alınmaz azizim, tarif edilmez ya da mutluluk vaat edilmez. Mutluluk yaşanır ve yaşatılır azizim, yaşatılır. Mutluluk yazılmaz ve dahi çizilmez azizim, çizilemez. Mutluluk sevdiğinin yüreğine ve gözlerine ilmik ilmik nakşedilir azizim, nakşedilir. Mutluluk satılmaz ya da alınmaz azizim, alınamaz. Mutluluk verilmez ve istenmez. Mutluluk hissettirilir ve yaşatılır azizim. Yıldız tozu olur ruh, sevdiğinin ruhuna serpilir ve dahi yaralarına ilaç edilir azizim, ilaç edilir. Vesselam, mutluluk görecelidir derim azizim, göreceli. Nasıl görmek istersen o eşkale bürünür mutluluk dediğin nesne. Kimi zaman Leyla olur, kimi zaman Şirin. Bir bakmışın Ferhat olmuş dağları delen bizimkisi. Anlayacağın azizim, sihir gibidir mutluluk, sihir gibi.